Varız köşesine gideceğiz. Bahar Akkuş bizleri bekliyor. Sözü Bahar'a bırakıyoruz.
Günaydın, iyi sabahlar diliyoruz biz. Bugün işitme engelliler sporunun Türkiye'nin gururu, o olimpiyat şampiyonu, milli sporcu, Tekvando branşında Muhammed Güler'i ağırlayacağız. En büyük destekçisi, hocası Cihat Kutluca da yanımızda. Bu yolda ne gibi gelişmeler kaydetti ve bundan sonra neler yapacak onu konuşacağız. Ben hemen Muhammed'e dönmek istiyorum. Günaydın.
Günaydın.
E, spora nasıl başladın? Kaç yaşındasın? E, biraz senden alalım bunları.
Spora e, iki bin yılında kendimi savunma amaçlı başlamıştım. Önceleri e, sokaklarda falan kavgalardan korumak için kendimizi. İleriki dönemlerde sporda yaptığımız başarıların ardından bu hedefimizi yükselttik. Yani dünya şampiyonu, olimpiyat şampiyonu.
Hı hı.
Öncelikle hedefimiz her zaman dünya olimpiyat şampiyonluğuydu.
Hı hı.
iki bin sekiz yılında şampiyonluğumuz işte, e, yoğun bir zorluktan, büyük bir mücadelenin ardından iki bin sekizde işitme engelliler ilk ikinci dünya şampiyonasında ilk dünya şampiyonluğumu aldım.
Hı hı.
iki bin dokuz yılında da ilk oli-, olimpiyat şampiyonluğumu aldım.
Burada madalyaların da var.
Evet.
O, onları da gösterebilirsin eğer varsa.
Evet.
Hı hı.
Bu iki bin sekiz yılında almış olduğum, e, iki bin dokuz yılında olimpiyat şampiyonluğu madalyam.
Hı hı. iki bin dokuzda neredeydi? Ee, Tayvan'da olimpiyat şampiyonu oldun.
iki bin dokuzda Tayvan'da Dip Olimpik oyunları. Evet.
Sonrasında
Daha sonra, e, iki bin sekizde bir sene önce, e, Fransa'da dünya şampiyonu olmuştum.
hı hı, dünya şampiyonluğun var.
iki bin sekizde. Evet.
Hı hı.
iki bin on üçte tekrar, e, dünya şampiyonası vardı. Orada talihsiz bir şekilde finalde yenilmiştim.
Hı hı.
O da ikincilik nasip oldu.
İkincilik oldu ve bir olimpiyat.
Evet. E, son olarak da en son dünya, olimpiyat şampiyonluğumuzu takım halinde hem olimpiyat şampiyonu olduk hem de kendim bireysel olarak da takım kendim de şampiyon oldum olimpiyat.
Bireyselde. Hı hı. Peki e, biraz daha geriye dönecek olursak e, ne zaman işitme engelli oldun? Doğuştan mı, sonradan mı?
Benim, e, abimin de engel durumu var, kendimin de engel durumu var.
Hı hı.
Bunun akraba evliliği, kan uyuşmazlığı oldu.
Ha, doğuştan oldu.
Evet.
Peki e, spor, evet sokakta e, ben arkadaşlarımla kavga ederken başladım dedin.
Evet.
Peki ne düşünüyorsun? Böyle bir başarıyı elde edeceğini tahmin ediyor muydun?
Tabii ilk önce yani onu tahmin ederek biz başlamadık. Daha sonraları bunun yani zorluklarını yani biz imkanlarımızla zorladık.
Hı hı.
Yani bunun olmayacağı bir şey yoktu.
Hı hı.
Yani biz istedik, inandıktan sonra bunu başarabiliriz dedik.
Hı hı.
Daha sonra ardı geldi yani.
Ve başarılar geldi. Sonra Cihat Hoca ile karşılaştınız, tanıştınız.
Başarıların devamı geldi. Cihat Hoca'yla sporu, aktif spor hayatımız işte bir süre yapamıyordum. Yani kulübümüz, diğer kulüpler bu konuda destek olmuyordu.
Hı hı.
İlk ben ilk olarak İlbank e, hem güreşte hem de tekvandoda işitme engellilerde branş açtı.
Hı hı.
Yani bu Türkiye'de ilk kez oluyor yani işitme engellilere destek veren tek kulüp İlbank Spor Kulübü.
Hı. Sen de o kulübün sporcususun.
O kulübü yani hem Cihat hocamız da o zaman milli takım antrenörü oldu. Aynı zamanda kulübüne, kulübe de transfer etti beni.
Hı hı.
Hem takım kaptanlığı yaptım hem de Cihat hocamızla birlikte iyi bir çalışma oldu. Ve iki bin on üçte takım şampiyonluğu oldu. Yani tarihte ilk kez bir e, takımımız olimpiyat şampiyonu oluyor. Onun en büyük emekleri de Cihat hocamız sağ olsun. Bizlere çok büyük emekleri vardı. Hem kulübümüzün hem de
İkinizin hoca sporcu ilişkisinin dışında bir arkadaşlık da görüyorum ben.
evet hem evet tabii bir baba oğul gibi, biz hani evlat gibi her zaman bir hoca bizim özel sorunumuzda, dışarıdaki sorunlarım her zaman ilgileniyor, destek oluyor sağ olsun.
Ee, çok da seviyorsun hocanı, hocan da seni seviyor.
Yani bir problemimiz olduğunda yardımcı oluyor, elinden geleni yapıyor.
Sıkıntılarınız oluyordur elbette. Yani kulübün sporcususun, belki sen daha şanslısın.
Evet.
Ama maddi anlamda hani antrenmanlara gidip gelme konusunda arkadaşların, tekvando sporuyla uğraşan arkadaşların böyle sıkıntıları oluyor mu? Okuldan izin almak, iş yerinden izin almak.
Ya şu anda milli takım düzeyinde bir sporcunun tabii öyle bir sıkıntısı olmuyor ama normal milli sporcu olmayan sporculara böyle bir e, şans vermiyorlar yani. Okullarda olsun bazı yerlerde sıkıntı yaşanabiliyor.
Hı hı.
Ama milli takım olduğu zaman yani her okul tabii öncelik tanıyor yani böyle izin verebiliyor.
Hı hı.
Yani bizim ülkemizde bir de şöyle bir şey dile getirmek istiyorum. Ülkemizde her zaman ön planda bir futbol haberleri, futbol basında her zaman. Yani biz amatör sporcular olarak normalde bizim e, çalışmamız yani onların için hemen hemen denk.
Hı hı.
Yani ülkemizde nedense hep yüzlerce Avrupa Dünya Şampiyonu sporcu var. Yani bunları hiç basında hiç bunu göstermiyorlar. Yani bunlardan rahatsız oluyoruz tabii bir başarılı sporcu olarak.
Hı hı. Hem tekvandoya hem de e, engelli sporlarına da karşı biraz daha e, hassasiyet istiyorsun, belki ilgi istiyorsun.
Diğer branşlarda. Evet. İlgisi evet. Yani bunu
Bundan sonrası için planların ne?
bundan sonraki için hedeflerimiz her zaman yani bu bunu devam ettirmek, seriyi yükseltmek. Her zaman hocamız da bizim hedefimiz de her zaman takım şampiyonluğu ve dünya şampiyonu bireysel olarak kendi adıma da her zaman istiyoruz yani. Başarılı olacağız.
Seninle gurur duyuyoruz. Biz de buna inanıyoruz, daha iyileri de olacaktır diye.
Teşekkür ederim.
Ben hemen hocama dönmek istiyorum, Cihat hocama.
Teşekkür.
Hocam, e, Muhammed'le ve işitme engelliler tekvando sporuyla nasıl tanıştınız? E, ne gibi bir e, gelişim oldu?
Ben de tabii eski sporcuyum, eski dünya şampiyonuyum. bin dokuz yüz doksan beş dünya şampiyonuyum. Sporculuğu bıraktıktan sonra hocalık, tabii o süreç içinde hocalık da yapıyordum. Ee, normallerde de milli takımlarda on yıldır, on on iki yıldır milli takım antrenörlüğü yapmaktayım.
Ya bu dönem içerisinde de işitme engelliler e, branşıyla da çalışmaya başladık. Yaklaşık iki yıl önce e, işitme engellilerle çalışmaya başladım.
Daha öncesinde başka bir e, engelli grubuyla da çalıştığınızı biliyorum.
Bedensel engellilerde de hocalık yaptım. Yani e, işitme engellilerde teknik direktörlük yapıyorum.
Hı hı.
Bedensel engellilerde de antrenörlük yaptım. Her iki e, engelli branşında da görev yaptım.
Fark nedir ikisi arasındaki?
Ya tabii işitme engelliler tabii daha şey e, e, iletişim hani e, kolay değil. E, ama bedensel engellilerde sadece engel durumuyla ilgili hani e, işte kol, el vesaire engel durumuyla ilgili.
Ne hissettiniz ilk tanıştığınızda, ben nasıl iletişim kurarım, nasıl derdimi anlatırım, nasıl onları anlarım diye düşündünüz mü?
Tabii bana bu teklif geldiğinde e, işitme engelli, e, benim teyzemin çocukları da işit, işitme engelli. Ondan dolayı hani hep gönlümde bir o işitme engelliler acaba ne yapabilirim duygusu vardı bende. Tabii teklif, teklif gelince zor olduğunu tabii düşündüm. Ya onlarla iletişim konusunda hani zor olacağını düşündüm ama tabii gönülden yaptığınız zaman her şeyi başarabildiğinizi e, bizzat kendi yaşantımla, onlarla iletişimle gördüm. Ve onlarla anlaşabildiğimi düşünüyorum.
Hı hı.
Ve onun sonucunda da zaten e, takım halinde bir on bir tane madalya alınıp e, ve Türkiye'de ilk defa işitme engelliler spor branşında bütün branşlarda on, on altı on yedi tane branşın içinde tekvando branşı olimpiyat şampiyonu takım halinde on bir tane madalya aldı. Çok büyük bir başarı elde etmiş.
Son olimpiyat şampiyonluğu Bulgaristan'dakinde on bir madalyayla döndünüz.
Evet, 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 evet.
Ee, zor olmadı elbette ki bu başarıyı yakalamak, değil mi?
Tabii bu süreç yaklaşık bir sekiz aylık, yedi sekiz aylık bir süreç oldu. Yani çalışma sürecimiz oldu, kamp dönemimiz oldu. Çok yoğun çalışmalar oldu. Çünkü işitme engelliler maalesef hani e, antrenörleri de kendi bölgelerinde yetiştirirken sporcularını hani onun bir e, işte işitme engelliler olimpiyat, işitme engelliler dünya şampiyonası olacağını hesabını yapmadıkları için çok fazla sporcu yetiştirmemişler.
Hı hı.
E, zaten bununla ilgili de özellikle ben konuşmak istiyorum. Gelen sporcular yetersizdi ama biz tabii uzun süreçli bir kamp yaptığımız için e, bu şampiyonluğun neticesini o uzun e, dönemli kampın neticesinde aldığımızı düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü çok yetersiz sporcular vardı. Onları o dönem içerisinde yetiştirdik aslında. Neredeyse sıfırdan yetiştirdiğimiz sporcular bile oldu.
Peki anneler babalar ne yapmalı işitme engelli bir e, evladı varsa spora yönlendirmesi konusunda?
Hı. Evet. Şimdi anne babalara ben özellikle şunu ifade etmek istiyorum ve aynı zamanda işitme engelli okullarına da e, çocukları orada spora yönlendirmelerini, yetenek seçimi yapılması ve yetenek seçimine göre branşlara göre yönlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. E, ve ciddi anlamda devletin de zaten işitme engellilere e, maddi anlamda da desteği çok büyük. Onu da özellikle vurgulamak istiyorum. Hani çocuğunuzu spora yönlendirdiğiniz zaman, işitme engelli ya da bedensel engelli sporcuları yönlendirdiğiniz zaman nasıl bir kazanımı olduğunu mutlaka velilerin de bilmesi gerektiğini düşünüyorum. O yüzden bu vurguyu yapmak istiyorum. İşitme engelliler sporcular, mesela Muhammed Güler bugün işte dünya şampiyonu ve olimpiyat şampiyonu olduğu için devletten bir maaş alıyor. Devlet sporcusu unvanını elde ediyor. Ve hayatları kurtuluyor tabii.
Bir anlamda hayatları kurtuluyor değil mi hocam yani?
Yani ben bir örnek vermek istiyorum. Selver Şeker sporcumuz vardı.
E, sporcumuz çok maddi durumu da çok sıkıntılıydı ama e, şampiyonluktan dolayı bayağı ciddi anlamda aile olarak bayağı bir katkı sağlandı devlet tarafından.
Hı hı. Ne güzel, ne mutlu.
Onu da vurgulamak istiyorum.
Ee, biz çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için, katıldığınız için. Ee, son derece önemli işitme engellilerin spora katılımı, hocamızın da dediği gibi ve biz e, Taha'ya bırakıyoruz sözü.
Bahar'a çok teşekkür ediyoruz. Onun da bu sporcuların e, spora kazandırılmasında yaptığı programlarla, yayınlarla tabii ki katkısı var. Ona da teşekkür etmek gerek hocam. Haftayı tamamladık. Önümüzdeki hafta daha güzel haberlerle, daha keyifli haberlerle karşınızda olmayı diliyoruz değerli izleyenler.
İnşallah.
Tüm hakemlerimize hakem şansı, tüm takımlarımıza başarılar, tüm futbolcularımıza da şans diliyoruz. Allah onlardan sakatlıkları uzak tutsun diyelim. Mutlu hafta sonları, iyi tatiller efendim. Hoşça kalın.